Köpekle yan yana giderken örneğin köpeğe yat komutu vereceksiniz. Yat dediğiniz anda sakız kutusundan sosisi çıkartıp köpek yatarken köpek her yatış pozisyonunda ödüllendiriyorsunuz. Dolayısıyla köpeklere verilecek gıda ödülleri hiçbir zaman sert ve zor çiğnenebilen malzemeler olmamalı. Sosis, kaşar peyniri, e, beyaz peynir gibi azar azar. Bunları da günde en fazla kırk gram, elli gram, boyuta göre maksimumda yüz gram. Medusa buraya. Şimdi Medusa topla oynamayı seven bir köpek. Dolayısıyla prey drive, yani av dürtüsündeki parçalama isteği çok olan bir köpek. Oyun oynama isteği çok olan bir köpek. Ben bu köpeği oyuncakla belli bir moda getirdikten sonra istesem de artık bu köpek başkasının elinden sosis vesaire falan filan yemiyor. Tek düşündüğü şey bu. Gördüğünüz üzere. Bir koruma köpeğinde dışarıdan gıda verilerek zehirlenilmesi, köpeğin öldürülmesi ve sahibe ya da eşrafa kötülük yapılması durumunu egale ettik.